Yakala. Tamam. Hop. Bir. Bebeğim. Kolay.
Hey, good job. You caught a fish.
Balık yakaladın. O nasıl bir şey bu arada?
Hey, good job. You caught a fish.
Rahatsız edici bir durum. Çok zor olmasa gerek. Ben neden senin ayak işini yine yapıyorum ve neden aşağıda bir sürü bot var? Onların bot olduğunu şu an fark ettim.
Hey, good job. You caught a fish.
Evet, o soldaki bir küçük bir çocuk mu? Bana mı öyle geliyor? Balık yakaladık ama koca bir balık yakalayacağız galiba şu an. Dostum. Sen şimdi balıksın ya, insan tutman daha mantıklı diye sana insan tuttum.
A search is underway for a child who fell off a rowboat and never resurfaced Thursday evening. According to the Pumpkin County Sheriff's Office, deputies responded to the scene yesterday, October 14th. The victim, a 10-year-old male, and his sister fell off a rowboat late at night. The girl returned home safely, however, the young boy has not been found as of yet, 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 yet.
Balık adam. Konuşabiliriz. Konuşabiliriz.
Hey, good job, man. Here's a bonus sticker just for you.
Oh, tam şu olmadı.
Take it.
Teşekkür ederim. Bonusa. 10 yaşındaki bir küçük çocuk buraya atlamış ve boğulmuş. Kız kardeşi eve rahat rahat dönebilirken o dönmemiş. Ve evet, biz onu bulduk. Ne mutlu bize. Kayıp çocuğu bulduk ve ailesine teslim ettik arkadaşlar. Nefesini günlerdir çok güzel tutmuş. Taş çıkarır ha yüzücüleri hepsine. Orada nefesini tutmuş. Kardeşini bekliyormuş yani. Vay anasını. Biz saf salak bir elmayız ya. <laughs> Hiçbir şekilde olanları anlamayacağız. Vay be, iyi tutuyorsun nefesini dostum. Peki, peki, peki. Şimdi senin yaptığın işleri yaptık. İstediğin her şeyi yaptık hanımefendi. Seninle daha fazla uğraşmaya gerek yok. Yaptık mı seninle?
Why, hello there, Andy. <laughs> Don't you have a game for me to play? Oh, yes.
Oynayacak oyunun yok mu?
What about a game of chess? Chess? I have no idea how to play that.
Satranç oynamaya ne dersin? Aa, hiç oyun nasıl oynandığı hakkında bir fikrim yok.
Oh, okay. How about a game of I Spy? Sounds good to me.
O zaman Spy adındaki bir oyunu oynamaya ne dersin?
Let's play.
Spy Game, casusluk oyunu. Ok tuşlarıyla şey yapıyorum, sol sağ elimi kontrol ediyorum. Bir şeyleri alıp seçebiliyorum.
Çocuk muyum lan ben?
Kazanmak için kuralları takip et.
I spy with my little eye something red.
Kırmızı bir şey. Aa, elma.
Yes, that's it. I spy with my little eye something floating.
Evet. Aa, yüzen bir şey. Yüzen bir şey bu mu?
Yes, that's it. I spy with my little eye something growing.
Tamam o. Aa, büyüyen bir şey. Ay benim aklım ne kadar korkunç şu an ya. Adam bana öyle bakınca şey. <laughs> Kesinlikle ağaç.
Yes, that's it.
O.
I spy with my little eye something dangerous.
Ne senin gözüne ne takıl? Ha, Peki. Tehlikeli bir şey. Sen misin? Seni tutayım ha. Sen gerçekten bir şeyler istiyorsun dostum. Tehlikeli ne olabilir? Saat, zaman. Sen, zaman tehlikelidir. Özellikle nasıl geçireceğini bilmezsen, değil mi? Aa, balta! Balta var burada.
Yes, that's it.
Evet, bu.
I spy with my little eye something.
Hayır ya, hayır ya. Senin ne zaman? Zaman, değil mi? Yok, bu da değil.
No, that's not it.
O da mı değil? Her şeyi elleyeceğim.
No, that's not it.
Elleyebildiğim her şeyi elleyeceğim, mıncıklayacağım.
That's not it.
O da mı değil?
That's not it.
Şey, piknik şeysi.
That's not it.
Hayır. Aa, yüzen şey, su.
That's not it.
Sen mi? Balta.
No, that's not it.
Ben çok gerildim şu an. Sakin ol. Her şeyi mıncıkla. Hayır! Abi burnunu tutayım. Palyaço. Dostum. Ne tutmam lazım?
That's not it.
Galiba ben bir şeyleri cidden tuttum. Hayır, istemiyorum. Ha, biz neredeyiz şu an? Yıkık bir ev, bir araba. Peki abi. Gidebildiğim bir yer var tabii. Lan no. <laughs> Hayır! Andy yapma! Andy! <laughs> Hayır! Onlar nerede Arthur? Bilmiyorum. O baltayı aşağı indir. Ne yaptığını sanıyorsun? Söylediğin yalanlardan bıktım, usandım artık. Dur Thomas, dur. Onları sen öldürdün. Wow. Ben şu an nasıl bir şeyin içine girdiğimi anlayamadım. Aa, Tanrım. Ben ne yaptım? Bütün aileni ve arkadaşını öldürdün. Yani açıklama istiyorsan ben öyle gördüm. Oyunu oynamakta iyi çıkardın.
Reward is my bonus.
Al sana bonus sticker'ımı veriyorum. Tamam abi.
Hey, good job, man. You got all the bonus stickers.
Evet, bütün bonusları aldım.
Did it, so now it's time for your prize.
Hediye ne olacak?
So where are my keys?
Onlar içeride.
Oh, they're just through there.
Orada. Heh.
In there?
Orada mı? Aynen. Sadece o kapıdan içeri gir.
Yep, just go right through that door.
Ama içerisi biraz karanlık. <laughs> Sadece gir, korkma.
Don't be if you guys say so.
Peki madem öyle diyorsanız öyledir. Ha. Arkadaşlar neden bu kadar darladınız?